Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsirinde 106. ayet-i kerimeye geldik. Yani 16. sayfada Bakara suresindeyiz. وَلَمَّا طَعَنَ الْكُفَّارِ فِي النَّسْخِ. Nesih konusunda kafirler dil uzatıp da şöyle dedikleri zaman, ne dedikleri zaman? Ve kalu, dediler ki inne Muhammeden, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ye'muru ashabehul yevme bi emrin ve yenha anhu gaden. Yani ashabına bir şeyi emrediyor bugün, ertesi gün onu, yarın onu nehyediyor, yasaklıyor. Nezele, bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu. Buradaki ma şartiyedir diyor. Ma nenseh min ayetin. Yani biz bir ayeti neshetmeyiz ki veya neshedersek, ey nezele hükmuha, yani hükmü indiği zaman, imma ma'a lafziha, burada nezele hani kalktığı zaman şeklinde anlayacağız. İmma ma'a lafziha, ya lafzıyla beraber, evla ya da lafzı hariç, ve fi kıraati bidammin nuni min ensehe. Ensehe kalıbında, yani if'al babında nunun işte dammesiyle de okunmuş. Yani nunsiha şeklinde. Ey yani ne'muruke, biz sana emrederiz. Ev Cibril'e, Cibril'e emrederiz veya bin neshiha, onu neshetmesini. Ev nunsiha, veya onu ne yaparız? Unuttururuz. Nüehhiruha, yani sonraya bırakırız. Fela nunzil hükmeha, yani hükmünü indirmeyiz. Ve nerfa'u tilaveteha, tilavetini kaldırırız. Ev nuehhiruha fil levhil mahfuz. Levh-i mahfuza onu bırakırız. Ve fi kıraatin bila hemzin minen nisyan. Evet, bir kıraatta hemze siz olarak okundu. Minen nisyan ey nunsi, burada bakın nunsi keha, onu sana unuttururuz şeklinde. Ey nemhuha, yani onu sileriz, min kalbike, senden. Ve cevabı şart, şartın cevabı ise burada ve cevabı şart. Ne'ti bi hayrin minha, yani ondan daha hayırlısını biz getiririz. Yani biz bir ayeti nesh edersek veya unutturursak daha hayırlısını getiririz. Yani ey enfa lil ibadi, kullara daha faydalısını, fis suhuleti, kolaylıkta, ev kesretil ecir veya sevabın çokluğunda Bakın daha iyisini getiririz. Ev misliha veya bir benzerini getiririz. Fit teklifi ve sevabi, yani teklif ne? Emir yasak demek. Ve sevap ve sevapta. Elem ta'lem, bilmedin mi? Ennallâhe ala kulli şeyin kadir. Allah-u Teala'nın her şeye gücünün yettiğini. Ve minhu, ki o gücü yettiği şeylerden birisi de en neshu, nesihtir ve tebdil ve değiştirmedir vel istifham li takrir. Buradaki soru diyor takrir içindir. Yani kesinlik anlatmaktadır. 107. ayet-i kerime Elem ta'lem, bilmedin mi? Ennallâhe lehu mülkü's semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkünün Allah'ın olduğunu bilmedin mi? Yani yef'alu ma yeşâ, dilediğini yapar. Ve ma lekum min dunillah, ve sizin ondan başka, ey min gayrihi, yani ondan başka, min burada zaidedir diyor. Ve veliyun, yani bir veliniz yoktur. Veliyun yahfazukum, sizi koruyacak. Ve la nasirun, ve bir yardımcınız da yoktur. Yemna'u ankum azabehu, sizden azabını men edecek. İn etâkum, eğer o azap size gelirse. Ve nezele lemma se'elehu ehlü Mekke, Mekke ehli ona sorduğu zaman nazil oldu. En yuvessi'aha ve yec'ale safa zeheben, yani o Mekke'yi genişletmesini ondan istediklerinde, Safa tepesini zeheben altın kılmasını ondan istediklerinde nazil oldu. Evet, 108. ayeti kerime. Em yoksa, yani bel manasında, turidune istiyorsunuz, en teselu rasulekum, Resulünüzden evet istemeyi veya Resulünüzü hesaba çekmeyi, kema su ile Musa, Musa'dan daha önce istendiği gibi, ey se'elehu kavmu, kavminin istediği gibi, min kabl, daha önce, min kavlihim, yani ne demişlerdi? Erinallâhe cehraten, yani bize Allah'ı açıkça göster demişlerdi. Ve gayri zalik ve diğer sözlerinden. Ve men yetebeddelil küfra bil imani, kim imanı küfürle değiştirirse, ey yehuzuhu bedelehu, yani onun yerine onu alırsa, biterkin nazarı fil ayat, yani ayetlere bakmayı terk ederek, ve iktirahi gayriha, ve başka şeyler isteyerek, fakat dalle seva es sebil, yani dosdoğru yoldan sapmıştır. Ehta'at tarikal hakka ve seva fil asli ve vasat. Evet, burada yani hak yoldan sapmıştır diyor. Ve seva, burada seva es-sebil dedi. Fil asli, asılda nedir? El vasat, orta manasındadır. 109. ayet-i kerime ve de kesirun min ehlil kitab, kitap ehlinden çoğu istediler. Lev, buradaki lev masdariyedir. Ne istediler? Yeruddunekum, sizi geri döndürmeyi istediler. Min ba'di imanikum, imanınızdan sonra küffaren, Küfre, kafirliğe, haseden, hasetleri yüzünden. Bu nedir? Mef'ulün lehtir, kainen. Yani olan hasetleri, min indi enfusihim, yanlarında olan, kendilerinde olan. Ey hameletum aleyhi enfusuhumul habise. O pis nefislerinin işte onları hamlettiği, taşıdığı, sevk ettiği bu hasetleri yüzünden. Min ba'di ma tebeyyene lehum, kendilerine açık olduktan sonra, fit Tevrati, Tevrat'ta el hakku, hak açık olduktan sonra, fi şe'nin nebi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki hak, yani onun özellikleri. Fa'fu, evet, fa'fu anhum, yani onları geç, ey utrukuhum, bırak onları, vasfahu, yani uzak dur, e'ridu, yani yüz çevir, fela tucazuhum, evet, fela tucazuhum, yani siz onlar yüzünden ne yapmayacaksınız? Karşılık görmeyeceksiniz. Hatta veya fela tucazuhum, onlara karşılık verme şeklinde de anlaşılabilir. Yani siz vermeyin. Hatta yetillahu bi emrihi, Allah emrini getirinceye kadar. Fihim, onlar hakkında, minel kıtal, yani savaş emrini. İnnallah ala kulli şeyin kadir. Evet, Allah her şeye gücü yetendir. 110. ayet-i kerime ve akimus salate ve atuz zekate ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin. Evet, namazı kılın, zekatı verin. Hayırdan ne takdim ederseniz, min hayrin yani taatin, itaatten, kesılatin ve sadakatin. Sıla-i rahim gibi, sadaka gibi. Teciduhu, onu bulursunuz. Ey sevabehu, onun sevabını indallahi, Allah katında bulursunuz. İnnallaha bima te'amelune basir. Allah yaptıklarınızı görendir. Yani feyucazikum bihi, ona göre karşılık verecektir. 111 ve kalu, dediler ki len yedhulel cennete illa men kâne huden. Evet, ancak Yahudiler cennete girecek dediler. Cem'u haid. Bu haidin çoğuludur huden. Ev nasara veya Hristiyanlar cennete girecek dediler. Gâle zâlike yahudul Medine ve nasara Necran. Evet, bunu Medine Yahudileri ve Necran Hristiyanları söylediler. Lemma tenâderu beyne yedeyin nebiyyi. Peygamber Efendimizin önünde tartışırken ey gâlel yahud, Yahudiler dedi ki len yedhuleha illel yahud. Evet, cennete ancak Yahudiler girecek. Ve gâlen nasara, Hristiyanlar dedi ki len yedhuleha illen nasara. Onlar da sadece Hristiyanlar girecek dediler. Tilke, evet, bu el kavle, bu söz emaniyuhum, onların kuruntularıdır. Yani şehevatuhumul batıla, batıl şehvetleridir. Kul lehum, onlara de ki hatu burhanekum, delilinizi getirin. Yani hüccetekum ala zalik, buna delilinizi, in kuntum sadikin, eğer doğru söylüyorsanız.
112. ayet-i kerime bela, evet bela, hayır, yedhulul cennete gayruhum. Onlardan başkası cennete girecek. Men esleme veçhehu lillah. Kim yüzünü Allah'a teslim ederse, ey inkadeli emrihi, emrine boyun eğerse ve hassal veche, ve burada sadece yüzü has kıldı, yani yüzü zikretti. Li'ennehu, çünkü o nedir? Eşrefül ada, yani en şerefli azadır. Fegayruhu, evet, fegayruhu evla, ve diğerleri onu takip eder. Ve huve muhsinun, ve muhsin olarak, yani muvahhid olarak, felehu ecruhu inde rabbi, ona Rabbi katında bir ecir vardır. Ey sevabu amelihi el cennet, yani cennetinin amelinin sevabı olarak cennet vardır. Ve la khafun aleyhim ve la hum yahzanun, ve onlara korku yoktur. Onlar üzülmezler. Fil ahireti, ahirette üzülmezler diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.